Ulan acı açma kutuyu.
Baba kalk kalk, deprem oluyor, kalk.
Ulan ne depremi? Ulan ilk yardım çantası nerede?
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Şaka yaptım, şaka yaptım. Puh, şerefsiz. Ulan hele Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone altı Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone altı Plus.
Foloflas nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et. Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh, Allah sen...
İyi kanka, ne yaptın, evdeyim.
Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne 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 ne? Ne?
Baba sana demedim o.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Shakespeare senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz. Puh. Ulan bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba Beats kulaklığım benim o ya. Bin lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
Bin lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. Bin lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Senin mi?
Baba vallahi Cevher'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Allah senin belanı versin şerefsiz, Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun mu lan bu?
Baba Cevher onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan helal olsun Arda Turan'a ya. Vallahi.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sibilcem. Bak burada.
Bak git Allah senin belanı versin şerefsiz. Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin şerefsiz.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara, yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara, kapat.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Baba arkadaştaydım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Ah siktir git. Allah senin belanı versin.
Böyle yıkılmıyor adam mı? Çok ders çalıştım ya, biraz takılayım.
Sen, sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı ver. Kalk siktir git, ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı. Ulan ben bu numarayı nasıl değiştireceğim? Ulan Cüneyt hele bak.
Baba bir saniye, kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin, bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet, Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsiz hele. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. yüz lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
yüz lira.
Yüz lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git, senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı, bir de benimle dalga geçiyor. Puh, Allah seni alsın. Ulan
Tut tut. Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Bak siktir git, çok ben aç, ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Puh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın.
Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
Beş buçuk.
Gel. Bak oğlum. Ben kalk siktir git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin. Puh. O kırmızılar Türkiye mi? Allah Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Ha. Nereye götürdün? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu. Ulan Cüneyt beyaz futbolu aç hele, beyaz T V aç başlayacak.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap. Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ula tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickboksa gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkabak, Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın önümden. Komposta gidecek. Kompost ne? Ulan hele geyiğe ya.
Baba, ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Ha? Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. Yedi milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Puh, Allah sizi. Ulan bu nedir lan? Ulan Cevher buraya gel.
Efendim babiş?
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
Öyle hadi baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk. Abdest al. Allah senin belanı versin bu ağacı da. Özür dilerim. Bu yedi yüz elli milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum.
Kalk siktiri git. Kalk kalk. Hortumu. Oğlum vallahi unuttum. Vallahi unuttum. Yemin ediyorum unuttum. Allah kur'an çarpsın. Bu yedi yüz elli milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Kalk siktiri git Çetin eniştenden hortumu al. Allah senin belanı versin. Tuvaleti yıkayacağım. Kantar kasıyormuş. Olmazsa yüz kilo. Allah senin ben şu faturayı...
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktiri git bu ara kabloyu eniştene ver gel. Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Allah seni alsın. Seni...
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Oo, aslan geyiği nasıl yedi ya oğlum? Bu nedir?
Snapchat baba.
Lan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktiri git ödevini yap. Beni millete reklam etme. Allah senin belanı versin. Burada bir tane vuracağım sana. Hele kalk keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekledik lan, meçkanız nedir?
McDonald's.
Kalk siktiri git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten, meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Oh my god.
Kalk bu psikoloji öğret bana, kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice inci çal. Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktiri git bu leğeni eniştene ver gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin...
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce götüne don al, kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Benim Ulan ne var? Sana, bana bak bana bak sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye bokumu. Allah senin belanı versin, bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var seni doğuracağım o peçeteye.